Pesto burrata. Sipariş geldi. Ispanaklı makarnadan. Ispanaklı makarnamı aldım. Hemen geldim. 2 Alfredo. Pesto sosumuzu da koyalım ama soğan sarımsağı unutmayalım. Şöyle birazcık makarna suyumuz. Ben pesto sosa sarımsak koymuyorum yaparken çünkü bazen müşterilerim sarımsak istemiyor. O yüzden makarna yaparken sarımsak ekliyorum. Burratamızı da alalım. Makarnamız pişti. Al dente şeklinde. Şuradan görebiliyor musunuz? Burratayı çıkartıyorum. Bunlar bize taze 15 gün ömrü olan ama biz haftalık aldığımız bir burrata. Bu da zeytinyağlı pesto sosumuz. Zeytinyağımız da Ege'den. Karabiber.